Burun tıkalı mı? Hani öyle tıkalı ki nefes almaya çalışınca beyin Bluetooth'tan bağlanıyor zannediyorsun. Çözüm bizde. Şırıngayı kaptık, sinüsleri yıkamaya geldik. Hasta açılı yatmış, biraz kafası yana devrilmiş, sanki Matrix'te mermi geliyor gibi. Ağzı hafif açık, ne oluyor bana bakışı. Ama dur, daha yeni başlıyoruz. Şırınga elde, içine steril tuzlu su doldurulmuş ama öyle nazik değil bu iş. Bir dokunuşta bam, sıvı burundan içeri. Hasta hafif titriyor, gözler fal taşı ve diğer burundan tıs. Tüm o karanlık güçler, sümükler, alerjiler hepsi sel olup akıyor. Burnun içinden adeta Amazon nehri geçiyor. Hasta bir an duruyor. Sonra o bakış, ben nefes alıyorum ve derin bir sümkürmeyle final yapar. İşte bu kadar. Yıldızlar daha parlak, hayat daha net. Şimdi sen de sinüslerini yıkadıysan Cizgomix'e abone olmayı unutma. Burnunu açtık, hayatını da açarız biz. Cizgomix, her damlada mizah, her burunda ferahlık.